Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceki videoda söylediğim gibi Blox Fruits oynuyoruz arkadaşlar. Ee, önceki videoya lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bu, ve bu videoya da like atmanızı istiyorum. Yani çok izlenmiyor zaten videolarım. Ee, bugün Blox Fruits'ta amacımız paramızı kasıp arkadaşlar fruit açacağız. Paramız biraz az zaten. Light'la kasacağız arkadaşlar. Ben hemen şöyle size bir tane benim budam var ama Light'ı kullanmayı tercih ediyorum şu an. Lan. Beleş severiz. Korktum bir an, ne oluyor dedim yani. Evet. Envanter çok zaten bol değil. Çok iyi değil bizim envanterimiz. Ee, bizim ne tarafa doğru gitmemiz gerekiyor? Şu tarafa gitmemiz gerekiyor galiba. Evet. Çok kötü gittik. Çok kötü gittik. Gidemedik daha doğrusu. Tamam, şimdi e, Jeremy'yi hiç öldüremiyorum. Adam bana tek atıyor. O yüzden arkadaşlar bunlar da kasıyoruz. Factory Staff'la kasacağız. E, bunları da öldürmek kolay bence. Bakın adamın dibine gidiyorsunuz. Zaten bu siz, bana vuramıyor elemental olduğu için. Hemen o öldü mü? Hemen buna gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu da zaten dibine girdik mi bize vuramıyor. Sonra yine bu uçuşun dolmasını bekliyorsunuz. Sonra buradakine gidiyorsunuz arkadaşlar. Ona gidene kadar bunu öldürdükten sonra arkadaşlar eğer zaman gerek yok. Hemen buradakine uçuyorsunuz. Yani burada kasıyorsanız kasabileceğiniz en hızlı yöntem bence bu. Eğer elementeriniz varsa tabi. Mesela bu da kullansam şu an iki saat yürüyeceğim falan. Ama Light başka bir fruit. Light'a aşığım. Yani o anlamda değil. Şimdi bakın. Hoppala, bismillahirrahmanirrahim. Neredesin? Yok. Ben buna bulaşmak istemiyorum. Dibine girmedikten sonra bunlar çok tehlikeli oluyor arkadaşlar. Tamam. İlk görevimiz bitti. Bu videodaki ilk görevimiz bitti arkadaşlar. Hemen şuradan gidip ikinci görevimizi alalım.
Ve e, arkadaşlar e, Ghost Fruit geldi şeyin yerine, Revive'ın yerine. Revival aynı şeyleri taşıyor daha doğrusu yani. Buna Revive'ın e, skinini değiştirmişler yani. Üstünü değiştirmişler o kadar Revive'ın. Yani ben özelliklerini inceledim arkadaşlarımdan. E, bir de videolardan özelliklerini inceledim. Revive'dan çok farkı yok ama ultisi bambaşka bir şey. Şimdi spoiler vermeyeyim. İzlemeyenler vardır belki. E şimdi şurada bir Factory Breach olsa ne güzel olur da. Daha olmaz. Blox Fruits Lite olmadığı zaman ben çok oynamıyordum Blox, Blox Fruits. Sadece para kasıp fruit açıyordum. Ama Lite çıktığından beri her gün oynuyorum arkadaşlar. Ama şu an uygun oldum video çekmek için. Bir de şu an İzmir'de Güzelbahçe'de çok şey var, rüzgar var ve yanlışlıkla adresimi verdiğimi fark ettim ama nerede yaşadığımı bilmiyorsunuz. Sadece Güzelbahçe olduğunu biliyorsunuz. Neyse. Ya zaman çok yavaş geçiyor ya. Böyle bir eğleneyim diyorum. Bir bakıyorum saat beşten yediye gitmiş. Ama kitap okuyorum. Annem yarım saat oku diyor mesela. Atıyorum yani. Öyle bir şey demiyor ben. Her gün kitap okuyorum yine. Ama diyelim ki annem, annem bana yarım saat kitap oku dedi. Yarım saat iki saat gibi geçiyor yani. Geçmiyor zaman daha doğrusu. İki saat bile geçmiyor. Yarım saat geçmiyor yani. Öyle. Blox Fruits'ta çok da iyi olduğum söylenemez ama iyiyim yani. Şimdi övünmek gibi olmasın. Ama iyiyim. Kötü diyemezsiniz. Ama fruitlarım o kadar da iyi değil. Light kullanıyorum. Light iyi gerçi. Neyse. E, Blox Fruits'u bilmeyenler var mıdır? Varsa şimdi oyunu açıklayacağım. E, tabii ki vardır yani. E, Blox Fruits arkadaşlar üç tane denizden oluşuyor. Her denizde farklı farklı adalar oluyor. O adalara belirli levellerde geçiyorsunuz. Görevleri tamamlayarak, adamları öldürerek görevleri tamamlıyorsunuz. Ee, bu görevleri tamamladıkça size X P geliyor.
Ve e, X P'lerde level atlıyorsunuz. Level atladıkça da ada atlıyorsunuz. Ada atladıkça da işte deniz atlıyorsunuz. Eğer level yedi yüz olursanız ikinci deniz bin yedi yüz mü bin sekiz yüz mü level olursanız üçüncü denize gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir oyun. Aha, bir şey mi? Fabrika. Oha. Oğlum az önce dedim çıktı valla. Arkadaşlar videoya yeni bir şey kattık. Factory Breach. Instinct'i basalım da. Ha, pardon, Haki. Instinct ne? Ha, ne oluyor? Açıl açıl açıl. Lan adam içeri girdi. Lan. Ya abi dalga mı geçiyorsun benimle ya? Uç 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 uç. Uçtuk. Ne oldu? Oha, yetmiş bin verdi. Eh iyidir iyidir. Hiçbir şey vermemesinden iyidir. Ama fruit vermedi, o şey oldu ya. Neyse. Fruit açabiliriz artık. Bekle bir dealer'a bakacağım. Eğer böyle alabileceğimiz güzel bir fruit varsa alalım diyeceğim de. Ama dah var da paramız yetmiyor. Neyse fruit açalım arkadaşlar. Evet. yüz elli dört bin. Açtık. Arkadaşlar. Sand geldi. Yani iyidir ya. Store'layalım. Bu arada C ikide olan varsa isteyenlere bu fruitları veririm. Benim için işime yaramaz. Şimdi şu torta bir gidelim. Şu an meşgulüm diyor bu hep ya. Dead King bu yeni geldi. Hey, kemiklerim var mı? Evet. İşte Peki kemikleri kemikleri nasıl alıyoruz? Neyse. Evet arkadaşlar. Fruit'u açtığımız için e, video bitti. Yani bu kadar kısa sürmesini ben beklemiyordum. Ama bitti. Ben de beklemiyordum bunu. Şu diamond yerinde mi? Diamond yerindeyse onu öldürüp videoyu bitireyim. Vallahi yerinde N P C gibi takılıyor N P C. Ya da boşverin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.